Aylık işte beşer onar e, artan enflasyon rakamlarıyla karşı karşıyayız. Yani mevduata alışmış birisi ben bir de maceraya girmeye kalkarsa ciddi kayıp da yaşayabilir. Soğuk savaşa dönüşebilir bu. Soğuk savaşa dönüşürse piyasaların modu değişir. Türkiye'de şu anda o tür bir tasarruf, T L üzerinden yapılan bir tasarruf ödül değil biraz ceza getiriyor kendisi fazlasıyla.
Peki şimdi, eee, şöyle gelişmeler de var bir yönüyle bu bunların sırtımıza bindirdiği bir şey, eee, ne ölçüde olur? Mesela çok özür diliyorum. Eee, yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde şeye kırka çıktı. Yani burada, hani, ne uğruna ve aynı zamanda cari fazla verecektik. Hani, o ne oldu peki o zaman?
Hı hı. Şimdi tabii burada <clears throat> enflasyon beklentisi yüzde kırk oldukça yüksek bir rakam. Yani çok yüksek, oldukça değil, çok çok yüksek. Çünkü e, e, burada Merkez Bankası'nın tahminlerine baksak e, veya işte birkaç ay önce hazinenin tahminlerine baksak bunun yarısı kadar beklentiler vardı. E, ve her ayda bu beklenti yükseliyor. Çünkü aylık işte beşer onar e, artan enflasyon rakamlarıyla karşı karşıyayız. Tabii bu e, <clears throat> mevcut faizlerde e, reel anlamda kur artışı olsa bile negatif bir reel faiz anlamına geliyor. Yani bunun bir makro etkisi olma ihtimali var. E, tasarruf sahipleri gidip bu parayı e, yani başka bir tasarruf aracına dönüştürmeyi tercih edebilir. Ki Türk halkının yüzde sekseni zaten tasarruf yapamadığını söylüyor. O kalan yüzde yirmi için konuşuyoruz bunu. O yüzde yirmide de ya mevduat yapıyorum, ya gayrimenkul alıyorum, ya altın alıyorum, ya döviz diye gidiyor. Şimdi mevduatı oradan çeker, çekip çıkarırsa ya da yani ben burada paramı kaybediyorum gibi bir duygu oluşursa ki oluşabilir. O zaman gayrimenkule gidebilir. O <clears throat> gayrimenkul fiyatlarını daha tırmandırıp kira artışları ve ilgili sektörlerde bir artışa daha fazla yol açabilir. Ya da borsa, kripto paralar gibi başka alanlara gidebilir. Şimdi orada kazanabilir de yatırımcı ama e, yani mevduata alışmış birisi ben bir de maceraya girmeye kalkarsa ciddi kayıp da yaşayabilir. Yani aslında tasarrufları e, eritme, kaybettirme riski de taşıyor bu gelişme. Enflasyon ne kadar uzun sürerse Türkiye'de veya ne kadar yüksek seviyede kalırsa bu negatif reel faiz ortamının gerek hani kur korumalı mevduatın sürdürülebilirliği, gerek bunun işte tüketime mi gidecek, başka alternatif yatırıma mı gidecek ya da bu e, nasıl makro sonuçlara yol açacak, bunu izlemek gerekiyor. İşte tüketime giderse kısa süreli bir canlanma gibi olur ama bu enflasyon daha da arttırır, sorunu daha da ağırlaştırır. Ki zaten enflasyon tek başına gelir dağılımı sorununu arttıran, e, ekonomiyi üretim, yatırımdan uzaklaştıran bir unsurdur.
O, o açıdan da sıkıntı. Cari denge de konuyla alakalı aslında. Çünkü bu enerji fiyatlarındaki artış bizim aylık enerji açığımızı sekiz milyar dolarlara getirdi. Bir yıl önce bu üç dört milyar dolardı. İki katına çıktı. Yani bu yıllık doksan yüz milyar dolar bir açık demek. E, dolayısıyla ciddi bir döviz talebi anlamına geliyor. E, bu da tabii kur Türkiye'de enflasyon en önemli nedeni olduğu için ikisi de birbiriyle alakalı. Yani enflasyonist baskı, dövize talep, e, cari açık, bunlar birbiriyle alakalı ilerleyen süreçler aslında.
Biraz şartlar, eee, onu gösteriyor ki hani zaten bir, bir iki aydır faiz indirimine gitmiyorduk ama, eee, eğer faiz artışına gitmezsek dövizdeki yükselişi çok tutamayacağız gibi gözüküyor. Biraz benim dol-, eee, bu atmamdaki kapak sebebi de oydu aslında. Hani dolar, eee, yirmi lira dememin sebebi o. Yani hatta benim kapağım eğer faiz artışı yapmazsak çok iyimser bile kalıyor gibi olabilir yani. Bilmiyorum, siz katılır mısınız? <chuckles>
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, e, yani Türk, yani kuru etkileyen faktörlere baktığımızda aslında hani zaman içerisinde Türk lirasının değer kaybetme potansiyeli yüksek. Şimdi ama tabii bu, bu tür bir şeyde yatırımcı açısından ya da hepimiz için bu yarın olur mu? Kısa sürede olur mu? Olmayabilir. Yani bu e, neden? Şeye bağlı. Aslında burada çok temel bir parametre bence bu e, Rusya-Ukrayna meselesinin nasıl şekilleneceğiyle alakalı. Şimdi e, bu hareket e, bu Rusya-Ukrayna savaşıyla başladı. Çünkü tüm dünyada makro dengeleri etkileyen, o risk iştahını etkileyen, sermayenin yönünü, akışını etkileyen bir gelişmeyle karşılaştık. Ve makro sonuçlarının fiyatlandığı bir döneme girdik. Eğer bu süreç devam ederse sıcak olarak ve daha sıcaklaşırsa e, bu gördüğümüz stres devam edecektir. Mesela en azından en basitinden Euro dolar paritesi şu anda işte bir onlar civarında bir sıfır dokuza gidiyor falan. Birlere doğru gerileyebilir. Yani bu gerileyecek demiyorum ama böyle bir ihtimal var. Bu zaten mesela dolar T L'nin yüzde on yukarı gitmesi demektir. Hani euro biraz geriler ama dolar euro eşitlenir. Yukarı doğru bir hareket olur. Dolayısıyla e, <clears throat> sadece parite etkisinden bile bunu görebiliriz. Ama temelde ne oluyor? Bu durum devam ederse şu anda işte konuştuğumuzda her gün benzine gelen zamlar falan işte bu bir iki gündür ara verildi. Aynı hızda devam eder ve sürdürülemez. Bu öyle bir noktaya enflasyonu getirir ve bizim faturamızı getirir ki işte bu cari açık meselesi falan döviz talebini çok daha ciddi arttırarak kura baskı yapacak bir unsur olmaya devam eder. O açıdan bir bu var. İkincisi yani Türkiye'de cari açık biraz azalır mı? Turizm yaz aylarında falan dengeler mi dediğimiz senaryo tersine döner ki dönme potansiyeli ortaya çıktığı için de bunları yaşıyoruz. Ama e, eğer şey olursa, e, yani bu iş yatışırsa, çünkü çok hızlı değişiyor. Yani gerçekten ben kendi adıma Putin'in Ukrayna'ya bu denli bir işgale girişeceğini çok tahmin edememiştim. Ee, hani daha sınırlı kalacak diye. Dolayısıyla işte bugün bir sinyal verdi. Çünkü çok ciddi ekonomik yaptırımlarla karşı karşıya geri adım atabilir. Yani Putin de aslında öyle gözükmese bile ve işte bir soğuk savaşa dönüşebilir bu. Soğuk savaşa dönüşürse piyasaların modu değişir. Yani tabii ki öyle mükemmel bir noktaya falan gelmeyecektir ama mesela bizdeki bu kurdaki baskı bir miktar azalabilir. T L'de bir miktar gerileme, değerlenme görebiliriz. Ya da işte Türkiye turizmle ilgili beklentiler tekrar artabilir. Şunu, şunu söylemek istiyorum. Savaşın gidişatı bizim kurla ilgili stresimizi, riskimizi kısa vadede belirleyecek en önemli unsur. Ama biraz orta vadeli bakacak olursak, yani aylar itibariyle söylüyorum, kuru etkileyen faktörlerden e, bir tanesi risk, risk algısıdır. Soğuk savaşta olsa sıcak da olsa, tabii soğuk savaş daha e, az olacaktır ama risk algısını yüksek tutar Türkiye için her halükarda. Kısa vadede bir iyileşme olsa bile burada ekonomik yaptırımların olduğu, ticaretin engellendiği bir bölgede risk yüksek. Bu kur için negatiftir. İkincisi, cari açık beklenenin üzerinde gidecek ve kur korumalı mevduat özellikle e, e, işte negatif reel faiz nedeniyle bundan sonra aynı hızda muhtemelen artmayacak. Şirketlerin ilgisi e, muhtemelen devam etmeyecek ya da çok az olacak. Dolayısıyla hani D T H talebini kestiğimiz için kuru da biraz durdurma diğer müdahalelerle falan konusunda bir güç daha azalacak. Yani D T H talebi tekrar otomatikman kendi dinamikleriyle artabilir. Üçüncüsü sizin bahsettiğiniz aslında para politikası, yani kuru etkileyen en önemli unsurların başında gelir. Bir ülkenin parası ne kadar cazip, ne kadar getiri sağlıyorsa o kadar caziptir. O getirinin de bir ödül vermesi beklenir. Yani e, siz o tasarrufu o para cinsinden yaptığınızda e, bugünkünden daha fazla tüketebileceğinizi, daha fazla bir şeylere sahip olabileceğinizi görmeniz beklenir. Türkiye'de şu anda o tür bir tasarruf, e, T L üzerinden yapılan bir tasarruf ödül değil, biraz ceza getiriyor. Biraz fazlasıyla tasarruflarınızı eritiyor ve bir risk içeriyor. Sürdürülebilmesi çok kolay olmayan bir tabloda, kur riskinin olduğu bir tabloda yabancının da gelmesi pek mümkün değil. Gelmiyor, zaten çıkıyor. Dolayısıyla bizim bunu konuşuyor olmamız bile aslında bir risk. Hani işte yirmi olur mu, on sekiz olur mu?
Türk lirası mevcut tablo, tabloda kuru belirleyen faktörlere baktığımızda zaman içinde değer kaybetmeye aday görünüyor. Burada yalnız geçen yılda gördük. İşte yılın çoğu gitti. Yılın son iki ayında birçok şey yaşadık. Hem atılan politikalarla hem işte konjonktürel dış iç gelişmelerle bu yaşandı. Dolayısıyla e, bir, bir süre bunu e, buralarda tutmak, dış konjonktüre göre bunun düşmesi mümkün olabilir. Yani ben özetle kısa sürede böyle bir hareket beklentim e, yok. Ama sıcak savaş devam ederse e, bu rakam bugünkünün üzerlerine doğru tırmanacaktır. Hani yukarıda nereye gider? O konudaki tahmin çok e, net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama zaten şöyle ben bir iktisatçı gözüyle baktığımda Türk lirası en az en iyi ihtimalle nasıl bir performans gösterir? Bizim enflasyonumuzla bu yıl dünyanın yaşadığı enflasyonun farkı kadar bir değer kaybetme potansiyeli taşır her zaman. Yani başlangıcını on iki lira, on üç lira falan gibi alırsanız kurun, e, bu durumda işte bizim enflasyonumuz kırk kırk beş olacaksa, dünyanınki beş olacaksa, yani yüzde otuz beş kırk zaten o başladığı noktaya göre bir değer kaybı potansiyeli taşır. Ha, o üç gün sonra da olabilir, altı ay sonra da olabilir. Ama genel olarak benim beklentim o yıl başında işte on üç lira civarından sonra yüzde kırklık bir değer kaybı potansiyeli. Bunlar hep kısa vadeli tahmin. Yani kesinlikle bir yıl sonrası, bir buçuk yıl sonrası. Çünkü gerçekten ben bir iktisatçı olarak öngörmem çok mümkün değil. Ama kısa vadedeki tahminim bu. Kuru etkileyen faktörler yukarı yönlü etkileyecek gibi gözüküyor. Ve bu yönde ben bir çok kaba tahminle bizim enflasyonumuzla dünya enflasyonunun farkı kadar olabileceğini düşünüyorum. Ama bu özellikle e, turizmi falan biraz devreye sokabildiğimiz bir tablo olursa bu yaz aylarından sonra konuşacağımız bir tablo olur diye de düşünüyorum.